Oh my God.
Az siktir oğlum.
Oh my God.
Az siktir. Az siktir oğlum. Holy shit.
İçinde insanlar yok mu?
Fuck.
Anlamıyorum.
Az siktir oğlum.
Is somebody in the house?
Az siktir oğlum bütün.
Shit.
Fuck.
Bir şey söyleyeceğim. Biri var mı peki orada?
Az siktir.
Güzelim mi? İnsan var mı? Cem, ne diyorsun?
Oh my God, you guys have to send me this video.
Az siktir.
I hope there's nobody in the house.
Holy shit.
Why didn't he like?
Bir şey söyleyeceğim.
Az. Kimin yalısı o?
Oh my God. And it's still going, huh?
Öldüler yani içinde biri varsa şu an.
Ya görmüşlerdir herhalde yani.